Herkese selam. Bugün mutfağım için çok güzel birkaç parça eşya aldım. Onları size de göstermek istedim. Hadi gelin hep beraber neler aldığıma bakalım. Şimdi şöyle bir altılı bardak altlığı aldım ve çok güzel. Ben hep böyle hasırdır, bambudur sevdiğim için böyle altılı bir bardak altlığı aldım. Şöyle bir küçük sepet aldım. Küçük boy. En küçük boyuydu sanırım bu. Bunu da ekmek kutusu olarak kullanırım. Organize olarak da kullanılıyor sanırım. Ama ben ekmek kutusu olarak kullanmayı tercih edeceğim. Şöyle Nihale altlığı aldım. Şöyle göstereyim size. Çok güzel. Teminki bardak altlıklarının setinden. O yüzden bu Nihale altlığını da aldım. Çok güzel. Süs olarak da kullanabilirsiniz veya dekoratif olarak ama ben Nihale altlığı olarak kullanmayı tercih ettim. Bir de şöyle hasır sepet aldım. Çok güzel. Normalde balkonum için kullanmayı düşünmüştüm. Yani düşünürüm diye düşündüm. Ama bunu tepsi olarak kullanacağım. O balkonumun için farklı bir şey kullanacağım. Farklı bir dekoratiflik alacağım. O yüzden bunu şu anlık tepsi olarak kullanmayı düşünüyorum. Benim aldıklarım bu kadar. Çok güzeller. Eğer sizin de sormak istedikleriniz varsa onları bana sorabilirsiniz özelden. Benim aldıklarım bu kadar. Ben bunları severek kullanacağım ve böyle hasırdır, bambudur sevdiğim için çok severek kullanacağım. Eğer siz de sormak istediğiniz bir şeyler varsa bana buradan veya sosyal medyalarımdan sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.